Ah kardeşim.
Of ablacığım.
Ah kardeşim. Analarımız bize bunları yaptırıyor da biz niye öbür çocuklar gibi rahatça parka gidip oynayamıyoruz acaba? Annelerimiz bize böyle eziyet çektiriyor. Biz de öbür çocuklar gibi oynasak. Keşke onlar gibi oynayabilsek. Sen kardeşim çabuk, kardeşim sen çabuk, kardeşim sen çabuk halıları yıka, mala git. Ben de bahçeye gideyim, domates toplayayım, anneme babama yemek yapayım. Melemen yapayım şurada.
Babaanneme bakacağım, yemeğini.
Babaanneme bakayım, pansuman yapayım.
Babaanneme bakayım, pansuman yapayım. Mallara gideyim, yem göreyim, mallara bakayım. Bok atayım.
Boklar atayım. Kerme çekeyim.
Kerme çekeyim.
Sen git kerme çek kardeşim. Ben odun getireyim ocağa.
Ben oda getireyim ocağa.
Uf.
Uf.
Anneanneme yemek yedireceğim. Dolu dolu ütüler duruyor. Çamaşır yıkanacak. Çamaşır serilecek.
Pansuman yapacağım.
Uf, uf.
Hemşire.
Anam.
Ne oldu anne? Pansuman yapacağım. Yemeğini yedireceğim. Pansuman yapacağım. Yemeğini yedireceğim.
Yürüteceğim annene babaannene.
Yürüdeceğim babaanneme.
Yürütmeyi öğreteceğim anneanneme.
Babaanneme.
Oho! Bir sürü. Keşke babalarımız burada olsaydı. Analarımız böyle eziyet çektiremezdi bizi. Babalarımız götürürdü bizi parkta oynatırdı. Aha!
Camlar silinecek.
Camları sileceğim. Dur ben cam sileyim.
Dur ben cam sileyim.
Hadi çabuk yap sen. Git kermeyi yap.
Git kermeyi yap.
Öyle mi?
Aa kardeşim.
Oh, ablacığım.
Hadi git sen halıyı yıkadıktan sonra mallara git. Malların bokunu at. Sonradan ben de ocağa kezek tıkayım da melemen. Bahçeye gideyim melemen domates toplayayım, salata toplayayım, biber toplayayım. Çabuk hadi.
Anne acaba.
Ya Mevlüt ya! Ne yapıyor?
Ay susadım.
Bitmeden suyu. Ben sana... Ah kardeşim, bu acımız ne bizim?
Şimdi. Oh babacığım. Bu acımız ne bize?
İyi günler. Nereden arıyorsunuz?